Herkese merhaba, ben Dreamer ve bugün Michael Jackson'ın dünyasını keşfedeceğiz ve neden dünya çapında bir müzik ikonu, milyonlarca insan için bir rol model olduğunu ve her zaman olacağını anlayacağız. Müzik gökyüzündeki en parlak yıldız gibi Michael Jackson herkesten daha parlak parladı ve dünyayı başka hiçbir sanatın başaramadığı şekilde fethetti. Olağanüstü başarısının ardındaki sırrı ona pop'un kralı unvanını kazandıran olağanüstü yeteneğini ve yenilikçi yaratıcılığını incelerken açığa çıkaralım. Küçük yaşlardan itibaren Michael Jackson'ın sesi taşıdığı güç ve duyguyla dinleyicileri büyüledi. Doğuştan gelen yeteneği erken yaşta ortaya çıktı ve geniş ve duygulu vokal aralığıyla izleyicilerin kalplerine dokundu. Sesi kolaylıkla yüksek notalara ulaşabiliyordu. Yüksek notalara doğru ve doğal bir şekilde ulaşma yeteneği gerçekten inanılmazdı. Ama onu özel kılan sadece yüksek notalar değildi. Michael aynı zamanda çok duygulu ve tatlı bir şekilde şarkı söyleyebiliyordu. Sesi sanki ruha işliyor, kalplere dokunuyor ve bir dizi duyguyu harekete geçiriyordu. Sesi çok çeşitli duyguları ifade edebilen çok yönlü bir enstrümandı. Sadece bir şarkıcı değil, aynı zamanda yetenekli bir müzisyen, tıpkı bir ressamın tuval üzerine renkleri harmanlaması gibi farklı müzik türlerini harmanlayabilen bir sanatçıydı. Sözleriyle hikayeler anlattı, milyonlarca insanın kalbine dokunan hikayeler. Şarkı yazma süreci çok titizdi. Eserlerindeki her küçük ayrıntıyı mükemmelleştirmek için saatler harcayabilirdi. Pop, rock, soul ve R&B tüm bu türler müziğinde bir araya gelerek tanıdık ama aynı zamanda yeni bir sound yarattı. Tür sınırlarını yıktı, herkesin keyif alabileceği ancak yine de kendine özgü bir sese sahip müzikler yarattı. Ve o şarkılar tüm bir neslin soundtrack'i oldu. Sadece listelerde zirveye yerleşmekle kalmayıp aynı zamanda popüler kültüre de damgasını vuran şarkılar. Konserleri dünyanın dört bir yanından hayranları cezbeden olağanüstü müzik şölenleriydi. Thriller, ürkütücü melodisi ve devrim niteliğindeki müzik videosuyla tüylerimizi diken diken etti. Bu sadece müzik değil, müzik endüstrisinin çehresini değiştiren kültürel bir fenomendi. Billie Jean, akılda kalıcı melodisi ve büyüleyici moonwalk hareketiyle bizi de sallamaya zorladı. Bu şarkı zamansız bir başyapıt olarak genç sanatçılar ve müzikseverler için bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Ve Beat It bize kendi korkularımızla yüzleşmek için cesaret verdi. Şarkının güçlü mesajı ve enerjik rock sound'u dinleyicileri kendileri olmaya ve her türlü zorluğun üstesinden gelmeye teşvik etti. Şarkılarındaki her nota, her söz, müzik dehasını gözler önüne seriyordu.
Michael Jackson sadece bir şovmen değildi. Müziği insanları daha derin bir düzeyde birbirine bağlamak için kullanan bir sanatçıydı. Mirası, gerçekten özel bir sesin gücünü hatırlatarak müzik dünyasına ilham vermeye ve şekil vermeye devam ediyor. Michael Jackson sadece müzikle dans etmiyordu, onunla yaşıyordu. Hareketleri akıcı ve kusursuzdu. Sanki olağanüstü bir güzellikle yer çekimine meydan okuyordu. Dünya ilk kez Moonwalk'ı gördüğünde şaşkına döndü. Sanki ayda yürüyormuş gibi ayakları geriye doğru kayıyordu. Bu optik illüzyon gerçek bir sansasyon yarattı. Hareketleri bir makine kadar keskin, performanslarına yeni bir boyut kazandıran ve olağanüstü vücut kontrolünü sergileyen, bitmek bilmeyen saatler süren pratiğinin bir sonucuydu. Thriller'daki ikonik koreografiden konserlerindeki patlayıcı enerjiye kadar Jackson'ın dans dünyasındaki etkisi yadsınamaz. Beden dilinin gücünün dil ve kültür sınırlarını aşabileceğini kanıtlayarak bir nesil dansçıya ve müzisyene ilham verdi. Michael Jackson'dan önce müzik videoları sadece birer tanıtım aracıydı. O, bunu benzersiz bir sanat formuna dönüştürdü. Görsel hikaye anlatımının gücünü anladı, hayal gücünü harekete geçiren ve izleyicinin zihninde iz bırakan kısa filmler yarattı. 14 dakikalık bir başyapıt olan Thriller, müzik videosu konseptini yeniden tanımladı. Korku, müzik ve bu türde devrim yaratan kültürel bir fenomenin bir karışımıydı. Bad bizi sokaklara götürdü. Jackson'ın ham enerjisini ve karşı konulmaz karizmasını gösterdi. Smooth Criminal ise yer çekimine meydan okuyan öne eğilme hareketiyle 1930'ların gangster filmlerini anımsatıyordu. Her müzik videosu sanatsal vizyonunun sınırları zorlama ve müzikle görsel sanatlar arasındaki ilişkiyi yeniden tanımlama yeteneğinin bir yansımasıydı. Müziğin evrensel bir dil olduğu söylenir ve bunu Michael Jackson'dan daha iyi kimse gösteremez. Melodileri coğrafi sınırları aştı, ritimleri farklı kültürlerde yankılandı ve sözleri dünyanın dört bir yanındaki insanları birbirine bağladı. Amerika'nın kalabalık şehirlerinden Afrika'nın ücra köylerine kadar Jackson'ın müziği milyonlarca insanın kalbinde yer buldu. Kral yaşıyor. Bedeni gitmiş olabilir ama ruhu bizimle kalacak. Ta ki insanlık olağanüstü müziği, büyüleyici dans hareketlerini ve sevgi dolu bir kalbi hissedebildiği sürece. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Michael Jackson'ın hayatını ve müziğini keşfetme yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Müzik, dans ve dünya kültürü üzerindeki etkisi yadsınamaz. Sonsuz bir melodinin yankısı gibi sanatı kalplerimizde yankılanmaya, yeni nesil sanatçılara ilham vermeye ve dünyanın dört bir yanındaki izleyicilere neşe getirmeye devam ediyor. Barış ve sevgi.